Tekrar merhaba, sözcükte yapı konusuna devam ediyoruz. Bu videomuzda birleşik yapıdan bahsedeceğiz. Haydi başlayalım. Birleşik yapı temelde şu demektir. İki sözcük beraber kullanılacak. Yani iki sözcük birleşerek yeni bir sözcüğü karşılayacak. Yeni bir sözcüğün adı olacak. Üç şekilde olabilir. Yani bu sözcüklerimizin ikisi de isim olabilir. Biri isim, biri fiil olabilir. Ve iki tane fiili beraber kullanabiliriz. Buraya kadar hiçbir şey anlamamış olabilirsiniz. Örneklere bakalım şimdi, anlayacaksınız. Şimdi birinci durum, iki tane isim beraber kullanılabilir demiştik ya, ne demek? Şimdi bunları örnekliyoruz. Aslan bir hayvandır. Güçlü bir hayvan. E, aslanın da bir ağzı vardır. Ağız sözcüğü biliyoruz. Hepimizin ağzı var, öyle düşünün. Aslan ve ağız sözcükleri beraber kullanıldığında aslan ağzı olmuş ve yeni bir isim olmuştur. Bir çiçeğin adı olmuştur. Fotoğrafta da görüyorsunuz. Ya da hanım, hanım kadın, öyle düşünün. Hanımın eli, elimiz bir organımız. Hanım eli iki sözcüğün, iki ismin birleşmesiyle oluşmuş ve bir çiçeğin adı olmuştur yine. Onun da fotoğrafını görüyorsunuz. Benzer şekilde devletimizin kurucusu Atatürk. Ata büyük demektir. En büyük gibi düşünün. Türk de bir ulusun ismidir. Atatürk. Yani iki ismin birleşmesiyle oluşmuş bir birleşik isimdir. Birleşik yapıdan bahsediyoruz şimdi. Ne asıl da aynı şekilde bir soru sözcüğüdür. Nasıl dediğimiz şey ne ve asıl sözcüklerin birleşmesiyle oluşmuştur. Ee, aslı nedir anlamını taşıyan bir soru sözcüğüdür. Yani nasıl oldu diyoruz ya, aslı nasıl, bunu aslı nedir? Bunu soran bir soru sözcüğüdür. Kızılırmak, kızıl kırmızı renk demektir. Irmak da e, akarsu. Yani bir suyun işte denize doğru akması gözünüzün önüne gelsin. Kızılırmak da bu iki sözcüğün birleşmesiyle oluşmuş ve bir nehrin adı olmuştur. Bir ırmağın adı olmuştur. Benzer şekilde bakır bir madendir. E, demir gibi düşünün. Çay, zaten çayın ne olduğunu biliyorsunuz ama bu içtiğimiz çay değil, akarsu anlamında ırmak gibi, dere gibi e, bir anlam taşır. Bakırçay da yine Türkiye'deki bir akarsuyun adıdır. İsim ve fiil birlikte nasıl kullanılabilir? Bunlara örnek verelim şimdi. Ateşkes. Ateşin ne olduğunu biliyorsunuz. Ateş yani savaş düşünün. Savaşta herkes birbirine kurşun atıyor. Bu, bunu anlamamız gerekir buradan. Kesmek fiili bitirmek anlamına gelir. Ateşkes de savaşı bitir anlamına gelen yeni bir birleşik sözcüktür. Birleşik yapılı bir sözcüktür. Bilgisayar da aynı şekilde bilgileri, bildiği şeyleri sayan makinenin adı olmuş. Saymak fiiliyle beraber kullanılmış.
Uçak savar da ateşli bir silahın adıdır. Fotoğrafını görüyorsunuz. Ee, burada uçakları savan, yani savmak ne demek? Yaklaştırmamak, kovmak, uzaklaştırmak anlamına gelen bir fiildir. Uçakları yaklaştırmayan makinenin adına da uçak savar demişiz. Peki iki fiil birlikte nasıl kullanılabilir? Mantıklı gelmiyor aslında ama şöyle örneklerimiz var. Çekyat dediğimiz bir şey var. Koltuk, kanepe, aklınıza bunlar gelsin. Tıpkı onun gibi biz bunu e, gerçek anlamıyla çekiyoruz ve e, onu yatak haline getiriyoruz ve üzerine yatıyoruz. E, ya da kapkaç. Kapmak bir şeyi tutmak anlamında, kaçmak da hemen oradan koşarak uzaklaşmak anlamına gelen bir fiil. İki fiil beraber kullanılmış ve kapkaç dediğimiz bir suçun adı olmuş. Ya da uyur gezer, hem uyuyup hem gezen kişiler için söylediğimiz bir birleşik sözcüktür. Ee, uykusunda gezen kişilere söylediğimiz birleşik sözcüktür. Şimdi birleşik yapı ile ilgili bir de fiilleri incelememiz lazım. İki fiil beraber kullanıldı, isim ve fiil beraber kullanıldı, evet. Ama bunun dışında bir de fiillerde birleşik yapı dediğimiz ayrı bir başlığımız da var. Bunu da vermek istiyorum size. Şimdi burası biraz kafanızı karıştırabilir, gözünüzü korkutabilir. Korkmayın. Ben size ipuçlarını vereceğim. Biz burada yeterlilik birleşik fiili, tezlik birleşik fiili, sürerlik birleşik fiili ve yaklaşma birleşik fiilini görüyoruz. E bilmek, i vermek, e durmak, e kalmak, e yazmak. Türkçe'de en çok kullanılanı, yani benim de videolarımda sık sık kullandığım yeterlik birleşik fiildir, e bilmek. Bunu bilin. Bu önemlidir. Bunun dışındakileri duyarsınız ama çok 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 az. Belki hayatınızda bir kere ya da iki kere duyarsınız. Bunu söyleyeyim. Bir de i vermeyi biraz duyabilirsiniz. Şimdi örneklerle anlatayım size. Bu konuyu anlayabilirsiniz. Anlama yeteneğine sahipsiniz. Bu anlamı taşır. Siz bu konuyu anlama yeteneğine sahipsiniz diyorum ben bu cümlede. Ya da beni anlayabiliyor musun? Beni anlama yeteneğin var mı? Bu anlamı taşıyan bir cümledir. E bilmek. Gerekirse bununla ilgili, yani siz de bu e, videonun altına yorum yazarsanız ayrı bir video daha hazırlarım. Birden bir araba çıkıverdi. Burada da tezlik. Tezlik demek iki olayın hemen arka arkaya olması demektir. Birden bir araba çıkıverdi. Yani birdenbire hiç beklemediğim anda bir an önce ve bir an sonra, yani bunu anlatıyoruz. Bir an sonra bir araba çıktı. Çok kısa bir sürede oldu. Anlatıyor. Bunu anlatıyor.
Çocuk birden düşüvermiş. Yani bir an içinde düşüvermiş. Çok kısa bir süre içinde düşmüş. Bunu anlatan bir cümle. Siz gide durun. E durmak sürerlik, sürmek demek. E, yani devam etmek anlamına gelir. Siz gitmeye devam edin. Ben yetişeceğim anlamını taşıyan bir cümle. Bebek annesinin arkasından baka kaldı. Gide durmak gibi bu da. Annesinin arkasından bakmaya devam etti anlamını taşıyan bir fiil görüyoruz. Az kalsın suya düşe yazdın. Bunu neredeyse hiç duymazsınız. Ama yine de bilmenizi isterim. Yani en azından bir kere duyun diye. Düşe yazmak. Yani e, düşmeye yaklaştın. Neredeyse düşecektin. Bu anlamı taşıyan bir birleşik fiildir. Bu örneklerde yazdığım fiillerin tamamı anlayabilirsiniz, anlayabiliyor musunuz? Çıkıverdi, düşüvermiş, gide durun, baka kaldı, düşe yazdın. Bunların hepsi birleşik fiildir. Peki bunların olumsuzu olur mu? Olur. Nasıl olur? Şöyle olur. Anlayamazsınız. Anlayamıyor musunuz? Çıkmayı verdi. Düş, düşü vermemiş. Gide durmayın. E, baka kalmadı ya da düşme yazdın şeklinde olumsuz yapısını da görmenizi istedim. Bir inceleyin. Şimdi fiilde birleşik yapıya devam ediyoruz. İsim artı fiil demiştik ya, onunla ilgili biraz daha özel bir durum var. Etmek, olmak ve kılmak fiilleri isimle beraber kullanılarak birleşik yapı oluşturabilir. Ne gibi örneklerimiz var? Yardım etmek, kabul etmek, memnun olmak, hatta tanıştığıma memnun oldum diyeceğiz şimdi. Mezun olmak, namaz kılmak, mutlu kılmak gibi. Bakalım örneklerimize. Tanıştığımıza memnun oldum. Türkçe'de öğrendiğiniz ilk kalıp bu, bu yani. Merhaba, benim adım Ece, senin adın ne? Tanıştığımıza memnun oldum dediniz. Size teşekkür ederim. Teşekkür etmek, bu da birleşik yapılıdır. İsim ve etmek fiili beraber kullanılmış. Memnun ve olmak fiili beraber kullanılmış ilkinde de. Anlaşmayı kabul ediyoruz. Kabul etmek, kabul isimdir, etmek fiildir. Kabul etmek beraber bir fiildir. Bu hareketiniz bizi mutlu kıldı. Yani bizi mutlu etti diyebilirsiniz aslında. Ee, aynı anlama gelir. Bu sene mezun olacak. Yani mezun olmak demek okulun bitmesi demek. Liseden mezun olmak. Lise bitti. Artık lise okumayacağım. Bu anlama gelir. Arkadaşınıza yardım edin. Yardım etmek de yine beraber kullanılır ve yardım etmek fiili, mesela cümlenin ögelerini ayırırken bunların yardım etmek yüklem diyeceğiz ya da mezun olmak yüklem diyeceğiz. Tamam. E, memnun olmak, teşekkür etmek, kabul etmek, mutlu kılmak, mezun olmak, yardım etmek. Ne kadar ayrı yazılsa da bunlar birleşik sözcüktür, birleşik yapılıdır.
Bir önceki sayfada ayrı yazılanları gördük. Birleşik yazılma durumları da var. Onları da inceleyeceğiz. Ayrımı şöyledir. Herhangi bir ses olayı yoksa hece düşmesi gibi ya da ünsüz benzeşmesi, ünsüz türemesi gibi bir ses olayı yoksa ayrı yazıyoruz. Varsa beraber yazıyoruz. Örneklerimizi inceleyelim ya da bunları kalıp olarak da öğrenebilirsiniz. Sorun değil. Çok fazla örneği yok. Gözlerine hapsoldum. Hapis ve olmak sözcükleri beraber yazılmıştır. Bu birleşik yapılıdır. Seyretmek aynı şekilde seyir etmek, yani se- e, devam etmek anlamına gelir. Ya da e, şey izlemek anlamına da gelir. Bu yanlışını affediyorum. Af ve etmek fiilleri, etmek fiiliyle beraber kullanılmış. Herkes sabrediyor. Herkes evlerde gerçekten sabrediyor. Sabır bir e, süreç boyunca beklemek e, anlamına gelir. Etmek fiiliyle beraber kullanılmış. Kayıp ve olmak sözcükleri kayboldu şeklinde yazılmış. Red ve etmek sözcükleri, yani istememek, ona verdiğim parayı istemedi anlamına gelir reddetmek. E, red ve etmek sözcükleri beraber yazılmış. Hissetti derken de his ve etmek sözcükleri beraber yazılmış. Şimdi hapsolduğumda hapis derken hece düşmesi görüyoruz. Aynı şekilde seyretmek derken de seyir sözcüğünde i'nin düştüğünü görüyoruz. Hece düşmesi var. Affetmek, burada ünsüz türemesi ses olayı var. Sabretmekteki sabır ı sesi düşmüş, hece düşmesi olmuş. Aynı şekilde kayıp oldu demem gerekirdi ama hem hece düşmesi olmuş, ı sesi düşmüş, hem de p B'ye dönüşmüş, ünsüz yumuşaması olmuş. Reddetti'de de yine D sesi iki tane olmuş, yani ünsüz türemesi. Aynı şekilde de hissetti sözcüğünde de S iki tane olmuş. Ee, ünsüz türemesi ses olaylarını görüyoruz. Üçüncü tür birleşik fiillerimiz de şunlardır. Bütün deyimler birleşik yapılıdır. Eğer bir cümlede e, bir deyim görüyorsanız bu birleşik yapı olduğu anlamına gelir. Örneklerimize bakalım. Göze girmek, göz kulak olmak, süt dökmüş kediye dönmek gibi. Bunlar birer deyimdir. E, ve bunların hepsi birleşik yapılıdır. Örneklerimize bakalım. Bu yaptıklarınla gözümden düştün. Yani seni eskisi kadar sevmiyorum anlamında kullandığımız bir deyimdir ve birleşik yapıya örnektir. Bu haberi duyunca etekleri zil çaldı. Etekleri zil çalmak bir olay karşısında çok sevinmek anlamına gelir.
E, ve etekleri zil çalmak bir deyimdir ve aynı zamanda birleşik yapılıdır. Zorbalıklara boyun eğmeyeceğiz. Boyun eğmek, kabul etmek, ses çıkarmamak anlamına gelen bir deyimdir e, ve birleşik yapıya örnektir. Maaşı alınca elim genişleyecek. Eli genişlemek yani e, rahat para harcayabilir hale gelmek anlamına gelen bir deyimdir ve birleşik yapılıdır. Suçu ortaya çıkınca süt dökmüş kediye döndü. Süt dökmüş kedi hiç gördünüz mü bilmiyorum ama e, biraz masum oluyorlar. Sessizce bir köşeye siniyorlar genelde. İşte burada da hani bu gözlemden ortaya çıkmış bir deyimdir. Yani ses çıkarmamak, olayı kabul etmek e, ve cezaya razı olmak anlamına gelen bir deyimdir. Köye haber salmak, haber salmak da haber vermek, haberi ulaştırmak anlamına gelen bir deyimdir. Bunların hepsi de birleşik yapılıdır. Şöyle bir toparlayalım sözcükte yapıyı. Özellikle fiillerle ilgili bölümü. Ee, eğer yani üç tür birleşik yapılı fiilimiz var. Bunlardan birincisi e bilmek, i vermek, e durmak gibi sözcüklerle yaptığımız. Bunlar her zaman birleşik yazılır. Anlayabiliyor muyum, anlatabiliyor muyum gibi bunlar birleşik yazılır. İkinci tür isim artı et, ol, kıl e, fiillerini kullanıyorsak eğer bazen birleşik bazen ayrı yazılır. Neye göre birleşik? Ses olayı varsa birleşik, ses olayı yoksa ayrı yazılıyor. Ve bütün deyimler birleşik yapılıdır. Bütün deyimlerimiz ayrı yazılır. Ama yapı olarak hepsi birleşik yapılıdır. Böylelikle sözcükte yapı konusunu tamamladık. Artık yeni konularda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, mutlu kalın.